Mesela bir ayakkabı düşünelim abi. Sağ ayakkabı, sol ayakkabı. Şimdi bu ikisi birbirine eşit değildir abi. Eştir, eş. Şimdi sağ ayağı sol ayağı, sağ ayakkabıyı sol ayağa, sol ayakkabıda sağ ayağa giyebilir misin? Giremezsin. Bu ikisi birbirini tamamlıyor abi. Eştir yani bunlar. Eşit değildir.
Bir bütünün şeyleri gibi, parçaları gibi.
İkisi beraber yani. Üstad da bunu Sunaat'ta söylüyor. Bir kadın 3'te 1 erkektir. Bir erkek de 3'te 1 kadındır. Evlenince erkek ona geçiyor. Çocuk kadın ikisi birbirine tamam olur diyor. Bu yani, yoksa ben şimdi sosyoloji okudum abi. Sosyolojide feminizm var, bilmem şey var. Yani adamlar kadını kışkırtıp ümmetin üzerine salarak, böyle adamın üzerine salmak. Başka şeyleri yok kadını yani. Kadın <laughs> ya öyle şeyler yazmışlar ki saçmalık ya. Yani tamamen Üstad bak Risale'de geçiyor abi. Kaç tane Risale var? Üstad söylemiş bunları yani. Kadınları bozmak için, genç kızları bozmak için komiteler çalışıyor. Kaç tane çalışıyor ya?
Kahrolsunlar diye böyle
Evet. Şimdi birincisi abi, Üstadın anlattığı şefkatinizi kullanın, çocuğu yetiştirin. İki, itaat edin. Daireyi, İslami terbiye, İslam'ın dışına çıkmayın. Vazifenizi yapın. Noktayı kemale. Üçüncüsü de siz lezzetlerinizi ancak böyle alabilirsiniz diyor. Yani üçüncüde sabır anlatılmış. Üçüncü nüktede abi. Şuraya yazayım ben. Yani sizin çocuğunuzla masumane sohbet etmek yüzer sinemadan daha zevklidir. Yani kadın demeyecek mi ya ben hiç lezzet almayacağım mı? Hiç yaşamayacak mıyım? Hiç şey yapmayacak mıyım?
Gezip tozacak.
Üstad diyor ki sabredeceksin sen, tamam mı? Allah seni böyle yaratmış, tamam mı? Fıtratına razı ol. Yani tavuk diyemez ki ya ben niye karga olmadım? Ben niye deve olmadım? Ben niye akrep olmadım? Allah seni öyle yaratmış yani. Ben şimdi erkekliğime güveneyim, ben ona tahakküm edeyim. O da bana tahakküm etsin. Böyle bir şey yok yani. O fıtratına razı olacak. Ben de fıtratıma razı olacağım yani. Hatta Peygamberimiz bir hadiste ben görünce şaşırdım ya. Diyor ki erkek diyor evde çocuk gibi olacak, dışarıda adam gibi olacak diyor abi. Hiç duydunuz bunu? Evde çocuk gibi, dışarıda adam gibi. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ezvacı tahiratla evdeki olan muameleleri var. Ben bunu şimdi bir yerde anlattım ben. Bir abi dedi ki senin dedi bu tarz dedi anlattığın şeyleri biz bu zamanda yapsak bize dedi kılıbık diyorlar dedi. Abi. Ben dedim ki abi kılıbık değil, bu tarz bir insan kalbi ılık bir insan.
<laughs> Maalesef böyle yani abi ya. Ne yapalım? Katlanacağız artık yani.
Şimdi erkek öyle olsa zaten o kadın da ona itaat eder yani. Yani vicdanlı bir kadın da ona itaat eder. Etmez mi?
Edebilir abi.
Yani böyle bir muamele görünce kocasından o da herhalde hani şey değil ya. O da ona müsbet bir dönüşü olur.
Üçüncüsü de sabır abi. Kadın sabredecek. Bütün lezzetini, bütün zevkini o abi ailenin içinde arayacak. Çünkü üstad kadın için ailenin cenneti orası yani abi. Şimdi bunun nazm-ı meanisini yapalım abi.
Sabit oldu.
Bak. Tersten yapıyorum ben. Öteki taraftan da yapabiliriz. Şimdi mesela sabreden bir kimse, nazm-ı meani yapıyoruz. Birleştiriyoruz yani mukadder mana. Kadınlara diyor üstad. Eğer siz sabrederseniz eviniz cennet olur. Sabreden kimse kocasına itaatli olur. İtaatli olan bir kimse şefkatini yerinde kullanır, mükemmel bir çocuk yetiştirir. İşte 12. lemadaki validem gibi ciddi zatlar demesinin içeriği bu üç tanedir abi. Bir kadın nasıl ciddi olduğunu anlarsın. Bu üçüdür işte. Bu üçünün dışında ne yapsa o kadın ahiret noktasında nakıstır, yetersizdir, eksiktir, noksandır abi. Yüzler, binler, milyon, trilyon iş yapsa şu üç vasfın dışında olduğu için zerre kadar kıymeti yoktur abi. Ne yaparsa yapsın. Yani nakıstır. O kadın ahiret noktasında yetersiz bir kadındır yani.
Burada çok başarılı iş kadını olabilir.
İş kadını olabilir. O, döktürebilir yine.
Şirketleri yönetebilir.
Şirketleri idare edebilirsin.
Müsbet manada da öyle değil mi? Yani bu manaları yakalayamayan birisi işte harıl harıl Kur'an okuyabilir.
İyi bir doktor olabilir.
Sabah akşam cevşen okuyabilir. Yine de bu manayı yakalayamadığı zaman yine ne?
Tabii tabii. Yani bunun içinde olacak abi. Yani bir kadın düşünsene. Sabahtan akşama da Kur'an okuyor, cevşen okuyor. Kocasına itaat etmiyor. Kocasına bağırıp Üstad Hazretleri bu abi şeyde işaret-i icazda <laughs> kalp kalbe mukabil anlatıyor bak. Dikkat et, aşağıda eğer kalp kalbe mukabil gelmezse naşizelik olur diyor. Naşizelik ne? Erkeğin ona bağırması, onun ona bağırması. Yani kadının erkeğine bağırması bu cinayet yani. Cinayetin, azimetin, kebiretin abi. Yani bu sefer kalp kalbe mukabil gelmek ne demek?
Allah'a iman ve ahirete imanın o evde hükmetmesi demek abi. Kalp kalbe mukabil bu. Yoksa ceseden bir araya gelip iki göz odada oturmak bu kalp kalbe mukabil değil yani.
Şeyden, kadından hürmet, erkekten merhamet.
Evet.
O şeyi cennet yapıyor aile hayatını.
Allah'a iman, ahirete iman o evde hükmetsin, kalp kalbe mukabildir. Bu sefer kadın vazifelerini bilir. Erkek de vazifelerini bilince yani kadın ne yapacak çocuğunu yetiştirirken? Çocuğuna telkinat yapacak. Üstad diyor ya, validemin, şefkatli validemin manevi fiilleriyle telkinatıyla diyor ya abi.
Fil geçimine geliyor.
Neyi telkinat yapacak? Risale biliyorsa manayı ismi, manayı harfi, niyet nazar şey yaparsın, telkinatı yaparsın. Yemeğini sahada yiyeceksin. Sahabelerin, peygamberimizin, üstadın manevi hallerini anlatırsın. Çocuktaki o şeyi tahrik edersin yani. Şimdi bak.
Kendisi yaşayarak gösterir.
Şimdi şerrin nisa, belayın nisa, fitnetin nisa var. Şimdi bak, her bir insan, özellikle ben abi, kainattaki 8 tane varlığın ben özü ve özetiyim. Cemadat, nebatat, hayvanat, insan. Cin, melake, ruhaniyet, şeytan. Şimdi ben potansiyel manada şeytan olabilirim. Cin gibi olabilirim. Melek gibi olabilirim. Hayvan gibi olabilirim abi.
Hepsinin potansiyeli var.
Hepsinin potansiyel manada bende var. Şimdi kadın da potansiyel manada şerdir, beladır, fitnedir abi. Peki ne demek bu şer, bela, fitne demek? Şu üçünün olmaması nispetinde o kadın şerdir, beladır, fitnedir abi. Bak, şimdi bunun cüziyat ve külliyatı var abi. Şimdi bir kadın çocuğunu adam gibi yetiştirmezse abi, bu sefer o çocuk kendisine şer, ailesine şer. Ne babasını dinliyor ne annesini dinliyor.
Topluma aşağı.
Topluma şer. Bak, şerrin nisa burada abi. Belayın nisa o şu itaat olmadığı zaman bu sefer adama bela alıyorsun. Kendine bela alıyorsun. Fitnetin nisa da bu. Üçü işte. Fitne çıkarıyorsun. Yani kadın o nisa taifesinde potansiyel manada böyle var. Yani biz bunları anlatıyorum ben kimseyi tahkir etmek için söylemiyorum yani.
Biz kadınların şerrinden, fitnesinden değil, potansiyel şerrinden, fitnesinden.
Mesele yani bak ne kadar evliya kadınlar var, mübarek kadınlar var yani. Mübarek anneler var, hanımefendiler var yani.
Hiç.
Ümmeti Muhammed'e hizmet et. Mesele bu yani abi. Ne demek? Bak bunu kaç kere sordular ben. Anlattım ben. Ya bana kafir diyen oldu abi ya. Ulan ben kafirsem Müslüman adam yok memlekette. <laughs>
Niye sana tahkir ediyor anlamadım.
Ben kadınlara da hakaret etmişim.
Ha.
Bütün kadınlara teşhir ediyor şimdi.
İşte mübarek ben meseleyi anlatıyorum. Bizim mesleğimiz tahkikat mesleği. Nakil değil ki. Ya sabahleyin dua ediyorsun. Sabahın ilk ışıklarında, sabah namazında ne kadar rivayet var.
Akşam namazı ile ilgili ne kadar rivayet var? Bak anne babaya bu kadar dua etmiyorsun. Kadınlara fitnesinden, şerrinden, belasından sabah akşam dua ediyorsun.
Ahir zaman gibilerde. <laughs>
Şimdi talebeler de soruyor abi ne demek bu yani? E ben de biliyorum, ben de bunu izah edeceğim de. Birisi de yazmış, bir grupta yazmış. O bir sürü bana hakaret ettiler ya. Benim gibi mübarek bir adama ya. <laughs> Şimdi abi benim söyleyeceklerim bu kadar.
Abi oradaki maddelerin hepsini bitirdik mi?
Ha? Abi maddeleri bitirdik mi?
Bitirdik ya. Bir daha okursan abi.